Allah'ın ismi şerifleri hakkında bazı bilgiler. Azim. Allah azimdir. Ayet-i kerimede, o çok yüce, çok büyüktür. Şer 4. O öyle yüce, öyle azametlidir. Bakara, 255. Allah her daim büyüktür. O öyle büyük ve yücedir ki son haldedir. Artmaz eksilmez. Tüm isimleri, sıfatları, fiillerinde tastamamdır. İnsanların veya yarattıklarının akıllarının ötesinde, ilimlerin ötesinde, bilinenlerin ötesinde eşsiz, kusursuz, denksiz bir tek Rab'dir. Her şeyin Rabbi ve yaratıcısı, yücelik sahibi Allah'tır. Allah'ın yüceliği ve büyüklüğü sonsuzdur. Asla yarattıkları Allah'ı anlayamaz ve bilemez. Yalnızca bildirdiği kadarını bilebilirler. Allah zatı hakkında düşünülemeyendir. Düşünmeye çalışanların akılları gider. Yarattıkları ona her an muhtaçtır ama o yarattıklarına asla muhtaç değildir. Yemez yedirir, giymez giydirir, tüm lütuf ve ihsanlar Allah'ındır. Hayırlar ve iyilikler onun katındandır. Allah alemlerden müstağnidir. Ganidir. Onun zenginliği vermekte eksilmeyen sonsuzluktadır. Tüm yarattıkları her şeyi isteseler, Allah da bunları verse hazinesinden bir damla bile eksilmez. Tüm yarattıklarının rızkını üzerine alan ve rızık veren O'dur. Allah'ın büyüklüğü yarattıklarına benzemez. Onun büyüklüğü daimi ve sonsuzdur. Tüm yaratılanların isyan etmesi veya tüm yarattıklarının iman edip ibadet etmeleri onun katında, ne bir şey eksiltir, ne bir şey kazandırır. Allah evvelde de sonsuz büyüktü, şimdi de sonsuz büyüktür. Tastamam, mükemmel, kusursuz, eksiksiz, eşsiz, denksizdir. Allah öyle yücedir ki dilediğini yapar. Kimse onun hükmünün dışına çıkamaz. Ayet-i kerimede, gaybın anahtarları Allah'ın katındadır, onları ondan başkası bilemez. Karada ve denizde olanı da O bilir. Onun ilmi dışında bir yaprak dahi düşmez. Yerin karanlıkları içindeki tek bir tane, yaş ve kuru her şey apaçık bir kitapta, Levh-i Mahfuz'da, yazılmıştır. En'am 59. Tüm Esmaül Hüsnaları yarattıklarına benzemez, büyüktür. Allah'ın görmesi, Allah'ın işitmesi, Allah'ın ilmi, Allah'ın bilmesi, asla yarattıklarına benzemez. Tüm sesleri aynı anda duyabilir. Bir ses diğerini engelleyemez. Her şeyi aynı anda görebilir. Bir görüntü diğerini engelleyemez. Her şeyi işitir. Bir işitme diğerini engellemez. Her şeyi bilir. Onun bilmesi her yönüyle olduğundan yarattıklarının akıllarının ötesindendir. Asla da hiçbir zerreyi unutmaz. Uykuya, yemeğe, dinlenmeye veya bir yarattığına ihtiyacı yoktur. Görmesi, işitmesi için uzaklığı veya yakınlığa ihtiyaç yoktur. Söyleneni de söylenmeyeni de bilir, duyar. Kalplerin özünü bilir. Dilerse düşüncemizden geçenlerden dahi bizi hesap edecektir.
Allah'ın günahları bağışlaması, sevapları kat kat artırması fakat kötülüğü aynıyla yazması, dünyada inana veya inanmayana rızıklar vermesi, ahirette müminleri sonsuz cennetlerle müjdelemesi onun büyüklüğüdür. Kafir, günahkar kavimlere, topluluklara dahi peygamber gönderir, mucizeler indirir, hemen ceza vermez. Tevbe edip iman etmeleri için zaman tanır. Zaman bitince inanan inanır. İnanmayanları da helak eder. Allah'ın kanunları asla aşılamaz. Sadece dünya imtihan yeridir. İnsana isyan veya itaat için ruhsat verilmiştir. Bu sürede bitecektir. Ahirette insan acizliğini ve hükümsüzlüğü görür ve anlar. Allah din günün sahibidir. Hesapta cezada ondandır. Rızık vermişinde büyüktür, yarattıklarında büyüktür, hükümleri ve emirlerinde büyüktür. Her şeyi çepeçevre kuşatmıştır. Her zerreden daha büyüklerine kadar sözü ve hükmü geçemeyen hiçbir yaratılan yoktur. Ayet-i kerimelerde, göklerde ve yerde olanlar hep O'nundur. Hepsi O'na boyun eğer. RM 26. Doğrusu Rabbinin katında olanlar, O'na kulluk etmekten büyüklenmezler. Onu tesbih ederler ve yalnız O'na secde ederler. Araf 206. Doğrusu Rabbinin katında olanlar, O'na kulluk etmekten büyüklenmezler. Onu tesbih ederler ve yalnız O'na secde ederler. İs 44. Göklerde ve yerde bulunanlar da, onların gölgeleri de ister istemez sabah akşam Allah'a secde ederler. Rad 15. Büyüklükte eşi olmadığı gibi, hiçbir şeyde eşi, benzeri, ortağı yoktur. Kendi zatına iftira atılmasına rağmen dahi hemen ceza vermekte acele etmeyendir. Sonsuz sabır sahibidir. Allah'ın yarattığı en küçük hücreleri dahi derinlemesine incelense, Allah'ın büyüklüğü görülür. Tüm yaratılanlar bir araya gelse zerre yaratamaz. Tek ve bir yaratıcı Allah'tır. Sadece O yaratabilir. Tek ilah da O'dur. Var da O'dur. Var eden de O'dur. Allah ol emriyle her şeyi yaratandır. O da hemen oluverir. Yerlerde ve göklerde her şey onu zikir eder fakat Allah'ın bunlara da ihtiyacı yoktur. Kullarını yine kulları için kurtarır. Neyi murad ederse, neyi dilerse onu yapar. Hüküm sahibi O'dur. Hükmünde hikmet sahibidir. Alim olması, yumuşak davranması ve şefkatli olması adaletini engellemez. Rahman oluşu kahhar oluşuna engel değildir. Bir ismi şerifi diğerine engel değildir. Allah yarattıklarına zerre zulüm etmez. Zamanları bitince imtihanları kaybedenleri, isyankar, zalim kafirler çok şiddetli şekilde cezalandırır. İster hem dünyada, hem ahirette. İster sırf ahirette hak ettiğini verir.
Peygamberlerini O seçer. Diğerini diğerinden üstün kılar. Kimine az kimine çok verir. Bunlarda da hikmetler vardır. Dünya nimetleri geçici, ahiret nimetleri kalıcıdır. Çalışan ona göre çalışsın. Tüm izzet ve şeref de Allah katındadır. Dilediği dilediği kadar ihsan eder. Yarattıkların örneksiz yaratır. Tüm yarattıklarını birbirine bağlar. Denizlere baktığımızda canlılar birbirinin rızkı olmuştur. Birbirlerini avlarlar. Hiçbirisini unutmamış, rızıksız bırakmamıştır. Tüm soyları devam ettiren de Allah'tır. Allah bir nesli yok etmek dilemediği müddetçe asla o nesil yok edilemez. Allah vermese Allah katından bir şey alınmaz. Allah'ın verdiğine hiçbir yarattığı engel olamaz. Göklerden tatlı su indiren, tohumları yarıp çeşitli bitkiler çıkaran O'dur. Toprak aynı toprak, su aynı su fakat hem meyve ve sebzeler farklı, hem ağaçlar farklıdır. Ol diyor oluyor. Allah dilemese tek tohum çatlamaz. İçinden bitki çıkmaz. Meyve vermez. Bunların hepsi alemlerin Rabbinin büyüklüğünün anlaşılması için örneklerdir. Her insana farklı surat, yüz, ses, karakter, yetenek, akıl ile donatan O'dur. Şöyle ki bazıları matematik çok iyi bilir. Bazıları sözel bilir. Herkes yaratılışına yeteneğine göre meslekler edinir. Rızkını kazanır. Her şey Allah'ın takdir etmesiyle olur. Ayet-i kerimede, onlar acaba buluttan gölgeler içinde Allah'ın ve meleklerin kendilerine gelmesini mi bekliyorlar? Halbuki iş bitirilmiştir. Bütün işler Allah'a döner. Bakara 210. Göklerde olanlar da yerde olanlar da Allah'ındır. Bütün işler Allah'a döndürülür. Ali İmran 109. İnsanlar ölüme engel olamaz, yaşlanmayı durduramaz, yemek yemeden, su içmeden, nefes almadan yaşayamaz. Suyun kaldırma kuvvetini engelleyemez, yer çekimini durduramaz, zerre yaratamaz. İnsan acizliği ve hükümsüzlüğü ahirette daha iyi anlayacaktır. Çünkü ondan izinsiz kimse konuşamaz, kıpırdayamaz, bir yere gidemez. Hesap günü budur. Her türlü büyüklük, yücelik, üstünlük, övgüler, hamdler, zikirler, dualar alemlerin Rabbi azim olan Allah'ındır. Teklik Allah'a mahsustur. Tektir teki sever. O zatını bildiği gibidir. Yaratılmışlar bilemez. Öyle azimdir.